Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf matematik dersi 1. dönem 2. yazılı sınav soruları hazırladım sizler için. Birinci sorumuz ile başlayalım. Yanda bir cep telefonu uygulamasındaki taksi tarifesinin görseli verilmiştir. Taksi x kilometre yol gittiğinde yolcunun ödeyeceği ücret fx fonksiyonu olarak tanımlanmış. Buna göre diyor fx fonksiyonunu cebirsel olarak ifade ediniz ve bu fonksiyonun grafiğini analitik düzlemde çiziniz. Şimdi arkadaşlar benim ne yapmam lazım? Öncelikle bir açılış ücretine ve kilometre başına ödeyeceğim ücrete bakmam lazım. Açılış ücreti neden önemli? Çünkü siz taksiye inip binseniz bile bu açılış ücreti taksimetre açıldığı için ödemek zorundasınız olarak veriliyor soruda. Şimdi fx fonksiyonunu ben nasıl yazabilirim? Fx eşittir diyorum. Bakın arkadaşlar burada açılış ücretim 100 TL olduğu için sabit değerimi 100 olarak mutlaka yazacağım. Artı. Sonrasında ise kilometre başına 20 TL ödeyeceğim için 20 çarpı değişkenim nedir arkadaşlar? X'tir değil mi? Yani bu x dediğimiz şey alacağımız kilometre. Her bir kilometre için x'i kullanıyorum. Dolayısıyla fonksiyonumun cebirsel ifadesi fx eşittir 100 artı 20x olacak. Bu fonksiyonun grafiğini analitik düzlemde çizmemizi istiyor bizden. Şimdi fonksiyonun grafiğini çizebilmek için benim değerlere ihtiyacım var. Yani x'e mesela 0 verdiğimde f0'ım ne olacak? Sabit ödediğim ücret. X yerine 0 yazıyorum, 100'e eşit olacak. Peki x yerine 1 yazdığımda f1'im ne olacak? Bakın x yerine 1 yazıyorum. 20 artı 100'den 120 olacak. Bir değer daha yeterli grafiğimiz için. 2 yazdığımda ise f2'm ne olacak? 2 kilometre sonra ödeyeceğim ücret 2 çarpı 20 40 artı 100'den 140 olacak. Peki ben bunu analitik düzlemde grafik olarak nasıl belirteceğim? Şimdi hemen şekillerimden bir tane koordinat düzlemi seçelim ve onu bu şekilde çizelim. Bundan sonra arkadaşlar hemen x'lerimi ve y'lerimi yerleştiriyorum. Burası da biliyorsunuz y'ler yani fx'ler ödeyeceğim ücretler. Açılış ücretim 100 TL olduğu için başlangıç ücreti olarak bunu yazıyorum. Sonrasında ise arkadaşlar 1 kilometre gittikten sonra ne kadar ödeyeceğim? Burası da 120 olsun. 120 TL ödeyeceğim. İşte onu da bu şekilde belirtiyorum. 2 kilometre sonra nereye varacak? 140'a varacak. Onu da şu şekilde gösterebiliriz. İşte bu üç noktayı birleştiren doğrusal bir grafiğim olacak. Hemen onu da şekillerden seçip bir doğru olarak şu şekilde belirtebiliriz. İşte grafiğimiz de bu şekilde olacak. Hızlıca ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuzda ise bir fidanın boyu dikildiği Ocak ayından sonra her ay bir önceki aya göre sabit hızla 10 cm uzamıştır. Bu fidanın dikildiği aydan 3 ay sonraki boyu 130 santimetredir. Şimdi ne demek istiyor aslında arkadaşlar? 3 ayda diyor 30 santimetre uzamış değil mi? Çünkü bakın her ay 30 santimetre, 10 santimetre uzuyormuş. 3 ay geçtiği için de 3 çarpı 10'dan dolayı 3 aylık uzaması 30.
Aylara bağlı fidanın boyunu modelleyen doğrusal fonksiyonu yazıp 6 aylık grafiğini çizmemizi istiyor. Şimdi arkadaşlar benim bu doğrusal fonksiyonu yazabilmem için fidanın ilk baştaki boyuna ihtiyacım var. Onu nereden bulacağım? Bakın burada 3 ay 30 santim uzadıktan sonra boyu 130'muş. O zaman fidanın ilk baştaki boyu 100. Artı her ay ne kadar uzayacak? 10 santim. Çarpı ay olarak da x'i ifade ediyoruz. Peki bunun grafiğini nasıl çizeceğiz? Buna yine x'e değerler vereceğiz ve bu x'in görüntülerini belirledikten sonra grafiğini çizeceğiz. X 1 olsun, yani Ocak ayından sonraki ay Şubat ayı için F1 neye denk gelecek arkadaşlar? 1 çarpı 10 artı 100'den 110'a. Peki ikinci ay için F2 neye denk gelecek? 2 çarpı 10 artı 100'den 120'ye. Her ay onar onar uzayacak. Siz bunu 6'ya kadar teker teker yazabilirsiniz. Sınav kağıdınızda yazın mutlaka. F6 neye eşit olacak peki? X yerine 6 yazıyorum. 6 çarpı 10 60 artı 100'den 160'a eşit olacak. Peki bunun doğrusal grafiğini nasıl çizeceğim? Hemen x eksenimi yerleştireceğim kağıdıma. Ve sonrasında hemen x eksenimi ve y eksenimi belirleyeceğim. Burası x, burası ise y. Burası Ocak ayı başlangıç ayı. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz için bir grafik çizmemizi istemişti. Nereden başlasın? 100'den başlayacak çünkü sabitimiz 100. Ocak ayında boyu 100. Sonra 110 olacak. Her ay 10 santim uzadığı için 120 olacak. 130 olacak. 140, 150 ve burada da 160 olacak. 160 hangi aya denk gelecek arkadaşlar? Temmuz ayına denk gelecek. Ne nereden başlayacak? 100'den başlayacak. Temmuz ayına kadar 160 santimetreye ulaşmış olacak. Ve doğrumuzu bu şekilde belirtebiliriz. Bakın burada Şubat ayında 110'a denk gelecek. Bunu gösterebilirsiniz. Mayıs ayında 120'ye denk gelecek. Bu şekilde bütün aylar için siz grafiğinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi geliyorum B şıkkına. B şıkkında bu fonksiyonu kullanarak Mart ayı için fidanın boyunun kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. Buradan da görüyoruz aslında Mart ayında bakın 120'ye ulaşıyor. Ama bunu şu şekilde de hesaplayabilirsiniz. 100 artı 10 çarpı Ocak ayından Mart ayına kadar kaç ay var? Şubat ve Mart olmak üzere 2 ay var. Dolayısıyla Mart ayında fidanımın boyu 120 santimetre olacak.
Peki C şıkkında ne istiyor? Fidanın boyunun 210 cm olduğu ayı bulunuz diyor bize. Şimdi fidanın boyunun 210 cm olması ne demek arkadaşlar? Aradan kaç ay geçmiş olması demek? Ona bir bakalım. Görüntümüz yani fidanımızın boyu 210 eşittir. Sabitimiz 100'dü artı her ay 10 santim uzayacaktı çarpı x diyorum. Buradan 100'ü karşıya attığımda 110 eşittir 10x olacak ve x'imin buradan 11 olduğunu görüyorum. Bu tip sorularda şöyle bir algı yanılmasına düşebilirsiniz. 11. aydır diye düşünebilirsiniz ve buna Kasım diyebilirsiniz. Ne yazık ki bu doğru değil arkadaşlar. Ne olacak? 11 ay eklemiş olacaksınız. Yani ocağın üzerine 11 ay eklediğinizde hangi aya ulaşmış oluyorsunuz? Aralık ayına. Üçüncü sorumuzda bir bileşke fonksiyon sorusu mevcut arkadaşlar. Reel sayılarda tanımlı fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Buna göre fogx, gofx ve fofx fonksiyonlarını bulunuz diyor. Sakın fogx'i bulup gof yerine yazmayın. Bu ikisi birbirinden farklıdır. Bunu biliyorsunuz. Şimdi hemen hızlıca bileşke fonksiyon neydi onu hatırlatayım. A şıkkı ile başlayalım. Bakın fogx dediğinde biz ne yapacağız aslında? Alacağız bu gx'i f'teki x yerine yazacağız. Çünkü bakın bu aslında ne demek? Fx yerine gx yaz demek. Yani x'ler yerine g fonksiyonunu yaz demek. O zaman ne yapıyorum? Gidiyorum f fonksiyonunda 2 çarpı x yerine gx fonksiyonunu yazıyorum ve artı 3 diyorum. Gx fonksiyonum neydi? X kare artı 1'di. O zaman iki parantezinde x kare artı 1 artı 3 yapıyorum. Ve bu neye eşit olacak? 2x kare artı 2 artı 3'ten 2x kare artı 5'e eşit olacak. Şimdi hemen B şıkkını inceleyelim. B şıkkında ise gof'u yazmamızı istiyor. Ne yapacağız bu kez? Alacağız fx'leri götüreceğiz. G'deki x yerine yazacağız. Yani g içerisinde fx yapacağız. Şimdi gidiyorum g fonksiyonuna. X gördüğüm her yere fx'i yazacağım. Yani fx'in karesi yapacağım. Fx'im neydi? 2x artı 3'tü. İşte bunun karesini alacağım ve 1 ekleyeceğim. Karesini alıyorum. Birincinin karesinden 4x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 12x artı ikincinin karesinden 9 ve fonksiyonumdan gelen artı 1 var. 4x kare artı 12x artı 10 olacak cevabı. Üçüncü ifademiz yani C şıkkında ise arkadaşlar ne yapıyorum? F'in içine gidiyorum, fx'i yazıyorum. Yani f içine fx'i yaz diyor bana. Gidelim f'teki x yerine fx yazalım. 2 çarpı x yerine 2x artı 3 artı fonksiyonun kendisinden gelen 3'ü yazıyorum. 2'yi parantezin içine dağıttığımda 4x artı 6 artı 3 ve cevabım 4x artı 9 olacak.
Dördüncü sorumuzda ise arkadaşlar parçalı bir fonksiyon ve yine bileşke fonksiyon, ayrıyeten ters fonksiyon görüyoruz. Şimdi parçalı fonksiyon neydi? Fonksiyonumuz bazı x değerlerine göre farklı görüntü alıyordu. Eğer x'lerimiz çift ise görüntülerimiz x eksi 1'den, x'lerimiz tek ise görüntülerimiz x artı 3'ten oluşacakmış. Şimdi o zaman FOF, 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 FOF <laughs> ya da f bileşke, f bileşke, f3 diye okuyabiliriz. Ne yapacağız? Öncelikle f3'ü bir bulacağız. F3'ü bulacağız. Bu f3'ü alacağız. F'in içinde yazacağız. Tekrar görüntüsünü bulup onu yine F'in içine yazacağız. O zaman bizim ilk yapmamız gereken nedir? F3'ü bulmaktır. Bakalım f3 neye eşitmiş? X yerine 3 yazdığımda x'in tek olduğunu görüyorum. Tek olduğu için görüntüm x artı 3 olacak. Yani 3 artı 3'ten ne gelecek? 6. O zaman ben bunun görüntüsü olarak 6'yı yazıyorum. 6'yı alıyorum. Bu f'in içine yazıyorum. Dolayısıyla şimdi kimi bulacağım? F6'yı bulacağım. 6 çift olduğu için görüntüm x eksi 1 olacak. Yani 6 eksi 1'den kim gelecek? 5 gelecek. Bunun görüntüsü artık 5. Şimdi ise 5'i alıyorum ve bu f'in içerisine yazıyorum. Öyleyse kimi bulmam gerekiyor? F5'i bulmam gerekiyor. Fonksiyonuma gidiyorum. X'im tek olduğu için görüntüm x artı 3, yani 5 artı 3'ten dolayı 8 olacak. Ve benim bu bileşke fonksiyonumun cevabı da 8 olacak. Şimdi ise ters fonksiyon olarak verilmiş. Aslında bunun bileşkesinde de aynı işlemleri yapacağız. Sadece bizim burada kimi bulmamız gerekiyor arkadaşlar? F'in tersinde 7'yi. Çünkü f'in tersinde 7 neyse onu alacağım. Buradaki f'in tersinin içine yazacağım. F'in tersinde 7'yi bilmediğim için buna x diyorum. Bu durumda ben ne hatırlıyorum? Fonksiyonun tersinden kurtulmak için x ve 7'yi yer değiştiriyorduk. Neden? Çünkü bu ne demekti? Görüntüsü 7 olan x'i bul demekti. Fonksiyonun tersi bize aslında görüntüyü elde etmemizi sağlayan x'i veriyordu. Öyleyse bunun için fx eşittir 7'ye ulaşmak zorundayım. Yani görüntüyü 7 yapan x değerini bulmak zorundayım. Bakın burada görüntüye gideceğim iki farklı fonksiyon var. X'in tek ya da çift olduğunu bilmediğim için ikisini de deneyerek x'e göre yorum yapacağım. Şimdi birinciden başlayalım. Eğer x eksi 1 7 ise x'in ne olması gerekiyor? 8 olması gerekiyor. Peki x eksi 1 hangi zamanda karşımıza çıkıyordu? X'ler çift olduğunda. X'im çift mi? Evet, doğru. O zaman bana 7 görüntüsünü veren x değeri 8'dir diyorum. Bir de diğerini de inceleyelim. Sizin daha iyi anlamanız için. Yoksa cevabın ben bu olduğunu biliyorum. Çünkü tek bir durum için sağlanacak. Her ikisi için sağlanmaz. X ya tektir ya da çifttir ama bir bakalım. X artı 3'ün 7 olma ihtimalinde x ne gelecek? X artı 3 7 ise ne gelecek? X 4 gelecek. Bakın arkadaşlar, ama burada x'in tek olması gerekiyordu bu görüntüye gitmek için. O yüzden buradaki çözümümüz bizim için bir çözüm değildir. X'in 8 olması durumunda fonksiyonum 7 görüntüsüne ulaşır. O zaman bu ters fonksiyonun görüntüsü neymiş? 8'miş.
Şimdi alıyorum bu 8'i fonksiyonun tersine yerine yazıyorum tekrar. Bu x'e eşit olsun. O zaman ben kimi bulmaya çalışacağım? Görüntüyü 8 yapan x'i bulmaya çalışacağım. Yine gidiyorum fonksiyonlarımı burada inceliyorum. Bakın arkadaşlar, görüntü x eksi 1 ise bunu 8 yapan x değerine bir bakalım. 9. Ama x'ler çift ise sadece bu görüntü oluyordu. Ama x'i ben tek buldum. O zaman burada bir çözüm mevcut değil. Hemen diğer görüntüyü inceliyorum. Dolayısıyla diğer görüntüm neydi? X artı 3'tü. O zaman yazıyorum. X artı 3 8 ise x'im ne olacak? 5 olacak. X artı 3 x'ler tek olduğu zamanki görüntümdü ve dolayısıyla x'im de zaten tek çıktı. O zaman benim bu f'in tersinde 8'in cevabı ne olacak arkadaşlar? 5. Dolayısıyla bu bileşke fonksiyonun cevabı da 5 olmuş olacak. Beşinci ve son sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Burada bir polinom sorusu mevcut. Bir reel sayı olan a için px ve qx polinomları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Qx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 2'ymiş. P içerisinde qx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan a'dır. Buna göre diyor px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 6 eksi a ise a kaçtır? Şimdi bakın öncelikle şu iki verilen öncülü kullanmak zorundayım ben. Biliyorsunuz polinomlarda bölme işleminde böldüğümüz ifadeyi sıfır yapan değer Q polinomunun içine yazıldığında kalana eşit oluyordu. Yani ne demek istiyorum? Burayı sıfır yapan değer x1. O zaman Q1 kalana eşit. Yani 2'ye. Aynı şey bunun için de geçerli. Burayı sıfır yapan x değeri 1. O zaman x yerine 1 yazdığımda P'nin içinde Q1 kime eşit olacak? A'ya. Aynı ifadeyi, aynı kuralı burada kullanıyorum şimdi. Bakın x eksi 2'yi 0 yapan x değeri 2. O zaman alıyorum bu 2'yi x yerine yazıyorum. P2 neye eşit oluyor arkadaşlar? Kalanım 6 eksi a'ya. Buna göre a nedir? Şimdi bakın yukarıda ben Q1'in 2 olduğunu bulmuştum. Alıp bunu yerine yazarsam P2'nin neye eşit olduğunu görüyorum? A'ya. P2 6 eksi A'ya da eşitti. O zaman ben bu iki ifadeyi eşitliyorum. 6 eksi A eşittir A. A'yı karşıya atıyorum ve 6 eşittir 2A. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum ve A eşittir 3 oluyor.